Başkan Ferhat, çay başı. Sağ ol. Serçavar. Emete.
Nizam Bakaya, Nejat Bakaya, Burhan Polat, Resul Başkan, Eşer Başkanı.
Serçavar. Hürmet.
Ondan sonra İrfan.
Serçavar. Serçavar.
Başkan.
Başı. Merhaba. Başı.
Ama bir araya geliyoruz, sohbet ediyoruz. Kısa da olsa herkesle buluşmaya çalışıyoruz. Buraya gelen herkese kapımız açık diyoruz. Seçim çalışmaları boyunca da bunu böyle yürüttük, böyle sürdürmeye çalıştık. Önümüzdeki beş yılda bu anlayışla e, hep birlikte hizmet etmek istiyoruz doğrusunu isterseniz. E, bugün de burada e, sizlerle olmak hakikaten mutluluk verici. Ee, biz dün meclis açılışımızı yaptık burada, bu salonda. Burası bizim Diyarbakır Büyükşehir Meclisimizin salonu. Bildiğiniz gibi bu meclis neredeyse sekiz yıldır hiç çalışılmıyor. Yani beş yıl kesintisiz kapalıydı bu meclis ve öncesinde de iki buçuk yıl kapalı kaldı. Burada bir halk iradesi, şehir parlamentosu, şehir meclisi dediğimiz bu katılımcı çoğulcu demokratik yapı yoktu. Bunun aksi bir durum vardı ve bu aksi durumun yarattığı, bu tekçi anlayışın yarattığı tüm yansımaları biz Diyarbakırlılar olarak hep birlikte yaşadık. Biz böyle bir sürecin başlangıcındayız. Şimdi tek tek bütün bu tahribatları onarabilmek, yeniden toplumcu bir belediyecilik anlayışını inşa edebilmek, katılımcı bir anlayışı inşa edebilmek.
Birlikte pratiğe sokabileceği karar mekanizması burası. Biz de bu sözü verdik. Yani buraya halka rağmen bir şey çıkmayacak bu meclisten. Ve halkla birlikte halkın sorunlarına çözüm getirecek bir yer.
Bu belediye halka kapatıldı. Bu belediye sivil toplum kuruluşlarına kapatıldı. Bu belediye iş çevrelerine kapatıldı. Yani tamamen kentin dışında iki milyonluk, iki milyonluk bir kent tek bir akılla yönetilmeye çalışıldı. Bu meclisi açtınız, meclis üyelerini getirdiniz, halkın iradesi buraya yansıyor. Biz inanıyoruz ki sadece bu meclisi açmakla kalmayacaksınız.
Bu belediyenin tüm kapılarını tüm sivil topluma, tüm iş camiasına, tüm halkımıza da açacağınıza eminiz. O anlamda hayırlı olsun diyorum, tebrik ediyorum size.
Bizler iş dünyası olarak bu kentin kalkınmasında atılacak her bir adımın yanında olacağız. Meclisimiz olarak e, bu, bu güçlü çalışmaların içerisinde yer alacağız, dayanışma içerisinde olacağız.
Abi şehre katılan iki milyon şehir var.